Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı baklava tarifini paylaşacağım. Daha önce hiç yapmamış olanlar bile bu tarifle çok kolay bir şekilde ev yapımı bir baklava yapabilir. Öncelikle bir adet yumurta, çeyrek margarin veya 100-150 gram kadar tereyağı ekliyorum. Çeyrek çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı kadar ılık su, 1 çay bardağı da süt ekliyorum. Bu malzemelerimizi hafifçe karıştıracağım. Birazcık karıştırdıktan sonra yarım çay kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşığı yani 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Yarım çay kaşığı nişasta ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da sirke. 5 su bardağı unumu bir kaba doldurdum ve bir fincan yardımıyla yavaş yavaş ekliyorum. Birazcık ekleyeceğim, birazcık karıştıracağım. Hepsini bir anda kesinlikle eklemiyoruz arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş yediriyoruz. Bu çok önemli. Biraz daha un ekleyip iyice yoğuruyorum. Hamurumuzun toparlanması için mutlaka her zaman, bu bütün hamurlarda geçerli, kaptan çıkarıp tezgaha koyup geniş bir alanda güzelce yoğurmamız gerekiyor. Tekrar edeyim, hamurumuz hafif toparlandıktan sonra kabından tezgaha alıp güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduk, toparladık. Tekrar kabına geri alıyorum. Üzerine bir streç filmle örtüyorum. Bir yarım saat 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Bakın hafifçe kabarmış. Kabartma tozu olduğu için.
Hamurumu 40 tane bezeye ayıracağım. Öncelikle 2'ye ayırıyorum. Daha sonra bu 2'ye ayırdığımda 20'şer tane bezeye ayıracağım arkadaşlar. Göz kararı yapabilirsiniz bunu. Tekrardan 2'ye ayırıyorum ve 10-10 bunu da ayırdım. Dediğim gibi toplam bir hamurdan 40 tane beze olacak. Minik minik gördüğünüz gibi. Bezelerimi tekrardan kaba yerleştiriyorum. Burada biraz hızlı olmam gerekiyor. Bezelerimin kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Hamurun bir kısmını bezelere ayırırken diğer kısmını da üstünü mutlaka örtün ki kurumasın. Gördüğünüz gibi 40 adet bezem oldu. Bunların da üzerini streç filmle kapatıyorum. Hemen şerbetimin yapımına geçeceğim. Şerbet yapılana kadar onlar biraz dinlensin kenarda. 4 su bardağı şekere 4,5 su bardağı su ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç damla limon sıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra ateşten alıp dinlenmeye bırakıyoruz. Dediğim gibi kaynıyor. Limonu sıkıyoruz. 3-4 dakika kadar daha kaynatıp ateşten alıyoruz. Üst üste 8 tane beze koyuyorum arkadaşlar. Toplam 5 kat olacak. Ve her bezenin arasına gördüğünüz gibi nişasta serpiyorum bolca ki baklavalarımız tel tel ayrılsın diye. Tekrar ediyorum. Toplam 8 tane bezeyi elimle birazcık açıyorum ve aralarına nişasta koyup bu şekilde üst üste yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bir merdane yardımıyla böyle çevire çevire açıyoruz arkadaşlar. Çok profesyonel olmanıza gerek yok burada. Merdaneyi ileri geri yapıyoruz. Başka da bir şey yapmıyorum şu an. Çeviriyorum ve ileri geri yapıyorum.
Üzerine biraz daha nişasta serpiştirip daha da ince açmak için oklava kullanacağım. Bakın oklavayı yerleştirdim. Kıvırıp rulo yapıyorum ve açıyorum. Bu kadar basit. Oklavayı sağa sola yerleştirip göz kararı rulo yapıp tekrar geri açıyorum. Dediğim gibi çok düzgün olmasına gerek yok. Bir tepsi boyutunda yuvarlak açtım. Tepsimi yağlıyorum. Tereyağı veya sana yağı, artık evde ne varsa tepsimizin dibini yağlıyoruz ki altı da güzelce kızarsın. Açtığım hamuru koydum. Bir kat ceviz koydum. Dilerseniz fıstık da koyabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Üzerine yine 8 bezeden oluşturduğum bir kat daha hamurumu koydum. Kenarları bu şekilde bir tık fazlalık kalacak. En son onu keseceğiz arkadaşlar, böyle düzgün olması için. O yüzden endişe etmemize gerek yok. Fazlalığı bilerek bıraktık. Bu şekilde 5 kat olacak. 5 kat yufka oluyor. Aralarına da ceviz koyuyorum. Fazlalıkları da bir bıçak yardımıyla kesip alacağım. Yıldız kesim bir baklava yapacağım ben. Öncelikle artı şeklinde kesip 4'e böldüm baklavayı. Videoyu dikkatlice izlerseniz zaten nasıl yaptığım anlaşılacaktır. Çok basit arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yıldıza benziyor. O yüzden yıldız kesim diyoruz biz bunu. Üzerine de 200 gram kadar erittiğim tereyağını döküyorum.
Ve alt üst açık 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirdim. Sıcak baklavaya ılımış olan şerbetimi döküyorum arkadaşlar. Biraz böyle dinlendikten, çektikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.